Yaptın mı ödevini?
Git Allah aşkına ya. Ödev yapacak halim mi var? Sabahın köründen beri ayaktayım.
Hayda, ama olmaz ki böyle. Sen de her fırsatta kaytarıyorsun. Bak o testleri çözmen lazım.
Dedi özel üniversitede aile parasıyla hiç çalışmadan okuyan Armağan.
Kızım bak sen kendi ağzınla söylüyorsun. Benim tuzum kuru. Sen kendini düşün kendini. Sınavlara az kaldı. Böyle devam ederse ancak rüyanda görürsün o üniversiteyi, bak demedi deme.
Kazansam ne olacak ki sanki? Babam öğrendiği anda hayır diyecek bence.
Neye hayır diyormuşum ben? Sen kimle konuşuyorsun benim hakkımda?
Neden kapıyı vurmadan içeri giriyorsun?
Allah Allah. Kendi evimizde de izin mi isteyeceğiz artık? Sen çok sosyetik oldun ha. Ne saklıyorsun sen orada?
Asgari medeniyet bu. Bir şey saklamama gerek yok.
Medeniyet. Başlarım lan senin medeniyetine.
Ne yapıyorsun?
Ver şunu.
Hayır, hayır ya bırak ya. Aa, bırak. Ne oluyor? Hayır, hayır.
Karışma! Karışma! Anasına ki kızını ver.
Telefonu bana.
Karışma.
Tamam.
Bütün gün elinden düşmedi zaten bu meret. Görelim bakalım kim çıkıyor.
Без тебя, родная я, ты моя мания, ты аномалия.
Vay vay vay.
С тобой хочу взлететь на небеса, я все построю сам по белым парусам.
Belkıs Hanım'ın Armağan. Ha? Senin ne işin var kız bu çocukla?
И мне не нужно много слов, я, ты просто будь со мной и все, я, все, я.
Dengin mi o senin? Fanfinin mi yoksa?
Ты для тебя, родная я, родная я, родная я. Я готов терпеть, я готов бежать, я готов умереть, но с тобою дышать, только.